İzleyici arkadaşlara iyi hafta sonları diliyorum. Bu güzel hafta sonu Ankara'da çok güzel bir hafta sonu var. Güneş evlerinde olup bizi izleyen arkadaşlara baştan sabırlar için teşekkür ediyorum. Kimlerin katıldığını bilmediğim için daha önceki programlarda kendimi tanıtmıştım ama yeni arkadaşlar olabileceğini düşünerek programa kendimi tanıtarak başlamak istiyorum. 1990 yılında hakim olarak göreve başlamıştım. 2003 yılında aile mahkemeleri kurulduğunda Kayseri'de aile mahkemesi hakim olarak görevlendirildim. 2 yıl Kayseri'de 1. Aile Mahkemesi hakim olarak görev yaptıktan sonra 2005 yılında Ankara Adliyesi'ne tayinim çıktı. Ankara'da da 6 yıl 10. Aile Mahkemesi hakimliği yaptım. Daha sonra 2011 yılında Yargıtay üyeliğine seçildim ve 4 yıl 2. Hukuk Dairesi'nde, 1 yılda mal rejimlerine bakan daire olan 8. Hukuk Dairesi'nde üye olarak çalıştıktan sonra 2017 yılında emekli oldum. 2017 yılından beri Ankara'da danışmanlık ve avukatlık yapıyorum. Mümkün olduğunca aile hukuku üzerinde çalışıyorum. Çünkü başta söylediğim gibi 2003 yılından bu yana aile hukukuyla ve özellikle tabii ki boşanmayla ilgileniyorum diyebilirim. Yargıtay kusur olarak kabul ettiği yüzlerce vaka var. Bunları saymak ve bir listesini yapmak mümkün değil hukuk yargılaması açısından. Duygusal şiddet evlilik birliğinin temelinden sarsılmasına sebep olur diyoruz. Fiziksel şiddet evlilik birliğinin temelinden sarsılmasına sebep olur. Ekonomik şiddet evlilik birliğinin temelinden sarsılmasına sebep olur. Cinsel şiddet kabul ediyoruz. Sosyal şiddet kabul ediyoruz. <laughs> Duygusal şiddetle ilgili Yargıtay'ın kabul ettiği bir kısım örnekler vermek istiyorum. Küçültücü davranmak, alay etmek, alay etmek kilosuyla alay etmek olabilir, organlarıyla alay etmek olabilir, görüntüsüyle alay etmek, aşağılamak. Bunun içerisinde ekonomik aşağılama, fiziksel aşağılama, cinsel aşağılama, duygusal aşağılama, sosyal aşağılama var. Küçük düşürmek, tükürmek, başkalarıyla kıyaslamak, evlilik birliğinin sırlarını açıklamak, bunun içerisinde aile sırlarını açıklamak, aralarındaki cinsel sorunlar veya cinsel yaşamla ilgili sırları açıklamak, dedikodu çıkarmak, başkasıyla ilişki dedikodusu çıkarmak, başkasıyla yakaladım şeklinde suçlama yapmak, iftira etmek, beğenmemek, eşinin kendisini beğenmemesi, yaptıklarını beğenmemek, hırsızlık yapmak gibi yüzlerce kusurlu davranış ileri sürülebilir. 2002'den önce kocanın iaşe görevi vardı. Dolayısıyla kadın çalışıyor ve düzenli bir geliri bile olsa tedbir nafakası veriliyordu. 2002'den sonra kocanın iaşe görevi kaldırıldığı için aslında çalışan kadına tedbir nafakası verilmemesi gerekir. Yoksulluk nafakasında olduğu gibi. Fakat maalesef bizim Yargıtay son yıllarda biraz da kadın haklarını korumak adına ama bir taraftan da bana göre adaleti çiğneyerek yapılıyor bu.
Çalışan kadınlara da tedbir nafakası veriyor. Yasal değil diye düşünüyorum. Boşanma yüzünden yoksulluğa düşecek taraf kusuru daha ağır olmamak koşuluyla geçim için diğer taraftan mali gücü oranında süresiz olarak nafaka isteyebilir. Çok tartışmalı bir konu biliyorsunuz yoksulluk nafakasının özellikle süresi. Yoksulluk nafakası isteyebilmek için eşin kusursuz veya az kusurlu ya da eşit kusurlu olması lazım. Burada maddi ve manevi tazminattan ayrılıyor.